Merhabalar sevgili seyirciler. Ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Şimdi bugün sizlere biraz genel bilgi vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Rusya-Ukrayna Savaşı ile alakalı. Mart sonu gibi Rusya'nın biyolojik silah kullanabileceğini tahmin ediyoruz. Bu arada Romanya ve Macaristan'a da belki savaşın taşabileceğini tahmin ediyoruz. Bu Filistin-İsrail mahkemesiyle ilgili de ufak bir küçük bir bilgi vermek istiyorum. Burada İsrail herhangi bir ceza almayacak. Kınama cezasıyla geçiştirilmeyi düşünüyorlar. Bunun için bir formül aranıyor. Böyle düşünüyorlar. Ama savaş biraz yavaşlatılacak ya da durma noktasına gelip tekrar başlayacak. Çünkü uzun yıllar yapmış oldukları bir programı hayata geçiriyorlar. Bununla ilgili de detaylı bilgi bir sonraki videomda tekrardan gündeme getireceğiz. Bu arada önümüzdeki 15 gün içerisinde petrolde 15 gün içerisinde şey yok, zam yapılmayacak. Tarımsal üretimde mesela geçen sene zeytin bazı yerde %40 düşük verim verdi. %60 bazı yerlerde kırsal kesimde %60'tı. Bu sene inşallah onlar o tür ürünler, zeytin, buğday, ayçiçeği, pancar gibi, fındık gibi bu tür ürünlerde de bu sene önümüzdeki yıldan bahsediyorum. %30 artış olacak geçen seneye göre. Ama aradaki o %10'luk 15'lik dilimi de bir sonraki sene kapatacak. Yani bunlar radyestezinin bize vermiş olduğu tahmini sonuçlar. Şimdi borsada önümüzdeki 10-15 gün içerisinde %6 genel bir düşüş yaşanacak. İşte şu şu firmalarda değil de yani genel manada bir düşüş yaşanacak. Faizde %1,5 gibi bir artırım olabilir. Buna göre bu faiz, yüksek faiz orantısı önümüzdeki 2025 Şubat ayına kadar devam edecek. Yapılan öngörü o şekilde çalışma. Yani borçlanacak ya da alacağı olan ya da yatırım yapacak kişilere yani ön bilgi ya da alt bilgi olarak kabul edebilirsiniz. Emlak fiyatları önümüzdeki günlerde %30 daha aşağıya düşecek. Düşüşte olacak. Otomobilde gene %40 düşüş yaşanacak. Altında önümüzdeki günlerde %17 yükseliş olacak. Evet, ekonomist değilim ama bu arada bu radyesteziyle baktığımızda, analiz yaptığımızda bu sonuçları görüyoruz ve bunları daha önceki tespitlerimizde de eğer takip ediyorsanız bizi orada da görebilirsiniz. Bunlar yani 1-2 puanla aşağı yukarı bunlar gerçekleşiyor. Şimdi emlakta fiyatın düşmesini o ilk daha düşmeden önce ilk ben anlattığımda şöyle anlatmıştım. Dedim ki 10 milyonluk bir menkul olan ya da dairesi, iş yeri olan bir kişi bunu bankaya koyarsa işte ayda şu kadar faiz alır. Bir yılda bunu şu kadarını geri alır ama 10 milyonluk daire 8'e düştüğü zaman elindeki varlığı, tasarrufun hacminin küçüleceğini anlatmıştım. Bu devam ediyor. Düşüşler devam edecek. Bunları zaman zaman kontrol edeceğiz, bakacağız. Sizleri de bilgilendirmek istiyorum. Şimdi tarımda biz daha yeni yeni sulu tarıma geçmeye başladık. Sulama kanalları, işte barajlar. Biliyorsunuz son 20 sene içerisinde çok baraj yapıldı. Ama bu barajda da su istenilen yere istediği şekilde çıkartılabiliyor mu? Hayır, zamanla oturacaktır bunlar. Bu şeyde artacak. Şimdi iklimin değişikliği yaptı bunlar. İklim değişikliği yaptığı için de bahara geçişlerde, sonbahar ve ilkbahar geçişlerinde bitkinin de adapte olması gerekiyor. Coğrafi yapıya ve iklimin şartlarına, soğuğa, sıcağa, yağmura, kara gibi. Buralarda biz iniş çıkışlar yaşıyoruz. Geçen sene gerçekten genel manada ülkenin genelinde %40, bazı yerlerde %60 verim çok düşüktü. Çiftçi borçluydu. Sıkıntı yaşadı ama biz bu bilgileri vererek en azından krediye dayalı traktör almaz, tohum almaz, gübre almaz ya da borçlanmaz gibi ön bilgiyi bu amaçla vermek istiyoruz. Yoksa kişilerden bizim şahsi menfaatimiz ya da çıkarımız yok. Ama bu önümüzdeki sene %30 artış olacak. Yani %50 olmaz. 35 olur. İşte sulu tarım yapılan bölgelerde 40-45 olur ama %50 olmayacak. Yani geçen sene 5 ton zeytin ya da buğday toplayan kişi bu sene %50, yani %40'larda biraz daha fazla olacak. O geçen seneki sıkıntıdan biraz daha iyi olacak. Yani en az %30 daha iyi olacak. Bu genel bilgi vermek istiyorum sizlere. Şimdi önümüzdeki günlerde Bakırköy'de sanki bir sıkıntı yaşayacakmışız gibi ama görelim, haberleri takip edelim, bakalım bir problem olacak orada, sanki bir arbede yaşanacakmış gibi bir şey var. Ben bu arada bunları verirken, bu bilgileri size paylaşırken tamamen radyesteziden almış olduğum bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bu kahin ya da falcı gibi düşünmeyelim. Çünkü onlar bu kadar net bilgi veremezler ya da nete yakın bilgi veremezler. Yani bunlar sonuçlar doğruya doğru gidiyor. O yüzden bilgi vermek istiyorum. Radyestezide şimdi şöyle bir şey var. Hani anlattık ya, sağlık analizi, kişilik analizi, bir de insanların iş seçiminde işte çocuğunun küçük çocukken ona hep isteriz ki oğlumuz doktor, hakim, savcı olsun, asker olsun falan böyle isteriz. Ama çocuğun kapasitesi sanata, el sanatına yatkındır. İşte müziğe yatkındır, tiyatroya yatkındır. Bunları biz ne yapabiliyoruz? Radyesteziyle o çocuğun bilinçaltına girerek NLP dediğimiz eğitimini de aldık bunun. Onunla o çocuğun hangi mesleğe yatkın olduğunu tespit edebiliyoruz. Yani Anne babanın istediği doğrultuda değil de çocuğun yeteneği veya sevebileceği bir işe yönlendirmek de bizim için daha faydalı diye düşünüyorum ben. Bugün mesela insanlar çalışırken keyifle çalıştıkları işte daha çok başarılı oluyorlar. Bir de maaş almak için veya hayat şartlarını iyileştirebilmek için çalışanlar bıkkın, yorgun, erken yoruluyorlar. O yüzden daha önce analiz yapmak bence daha faydalı diye düşünüyorum. Bu bilgileri paylaşmamın amacı radyestezinin bize faydasını ve katkılarını sizlere canlı olarak anlatabilmek için güncel konulara değiniyorum. Önümüzdeki videolarda daha böyle bir tık daha ileri giderek, ondan sonraki videolarda bir tık daha ileri giderek, mesela bir önceki videomda dedim ya, Türkiye Cumhuriyeti 70 yıl cephe savaşına girmeyecek diye. İnşallah hiçbir ülke girmez ama cephe savaşı bizde gözükmüyor şu an. Umudumuz hiç olmasın. Ama terör saldırıları veya terör çalışmaları bunlar devam edecek. İnşallah bunlara da gereken ilgili kişiler önlemler alıyorlar zaten. Biraz daha sıkılaştırırlar. Daha iyi takip ederler diye düşünüyorum. Ekonomiyle ilgili bilgi vermemin amacı <coughs> yıkımlar, hüsranlar yaşanıyor. Ön bilgi vermemin amacı yani o insanlar o sıkıntıya düşmesinler. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Evrene dair yani bilmemiz gereken ya da merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa videomuzun altında telefonlarımız var. Orada da bize ulaşıp merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Şimdilik bu videoyu sonlandırmadan önce size sağlık, sıhhat diliyorum. Allah hepimizi, cümlemizi, sizleri de kazadan beladan korusun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.